Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 18 Eylül 2025 aktüel kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Goodwest'ten Vitro Seramik elektrikli ocak var. Görseldeki model gelecek 5500 lira. Pirge'den sebze bıçağı 199 lira. Pirge'den şef bıçağı da geliyor 399 lira. Emaye yuvarlak fırın tepsisi çeşitleri var. 28 santim seçenekler 99,50. Keramika'dan üçlü espresso bardağı olacak, farklı desenleri var 149 lira. Papilla'dan wok tava gelecek 28 santim çapında siyah 379 lira. Ve yine Papilla'dan döküm waffle tavası var 19 santim 599 lira. Akel'den termostatlı yuvarlak davul fırın geliyor. 1100 watt gücünde ürün 1799 lira. English Home'dan Botanical serisinden su takımı olacak 3 parça, bir tane şişe var 1 litre, yanında 2 de bardak, toplam fiyat 300 lira. Yuvarlak sepet 8,5 litre kapasiteli 79,50. Kapaklı kirli çamaşır sepeti de gelecek 33 litre kapasiteli 239 lira. Sinbo'dan dijital mutfak terazisi var. Farklı renk seçenekleriyle gelecek 239 lira. Homend markasından da waffle makinesi gelecek. Bekleyenler vardı. 1000 watt gücünde 1449 lira. Taç Bella döküm tava 26 santim çapında 449 lira. Taç Bella serisinden döküm tencere de gelecek cam kapaklı 24 santim 699 lira. Fantom karbon dikey süpürge kablolu ürün 1799 lira. Desenli seramik kayık tabak çeşitleri 17 santim ürünler 49,50. Seramik kase çeşitleri olacak 15 santim olanlar 39,50. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. 12 santim seramik kaseler var 34,50. Arzum Mix Joy Stand Mikser hamur yoğurucu 18 Eylül'de A101'de 1500 watt gücünde, fiyatı 4400 lira. Singer'den de overlock makinesi geliyor arkadaşlar. Yine bekleyenler vardı bu ürünü. Fiyatı 8000 lira. Kadınlar için cüzdan çeşitleri var. Zarf model seçenekler 199 lira. Ev tipi büyük boy bıçak bileyici de gelecek 159 lira.
Kuluplu damacana model mataralar var. Farklı renkleri var. 2,5 litrelik ürünler 149 lira. Desenli plastik tepsi çeşitleri olacak 43 santim 30 santim 99,50. Farklı renklerde yine katlanabilir rende çeşitleri var 89,50. Homend Dustrider şarjlı dik süpürgeler de geliyor 5000 lira. Üçlü kilitli saklama kabı seti gelecek plastik ürün 109 lira. Renkli kapaklı altılı saklama kabı seti var yine tamamı plastik 149 lira. Pierre Cardin izolasyonlu piknik sepeti olacak 20 litrelik olan 469 lira. 15 litrelik izolasyonlu piknik çantası 299 lira. Piknik çantası var yine izolasyonlu 10 litre kapasiteli 249 lira. Arzum Star Blend serisinden Multi Blender seti 1500 watt gücünde 2300 lira. Sinbo'dan da buharlı temizleyici geliyor arkadaşlar. Görseldeki model 3000 lira. English Home markasından Türk kahvesi makinesi var 1399 lira. Cambu'dan renkli desenli borosilikat kupa çeşitleri olacak 400 mililitrelik 74,50. Pipetli bardak çeşitleri gelecek 600 mililitrelik 39,50. Kristal sunumluk var altılı olarak satılacak 54,50. Takı çeşitleri geliyor. Taşlı kolyeler, damla küpeler, bileklik çeşitleri var ikili olarak. Ne alırsan 69,50. Mermer desenli katlanabilir masa 90 santim 60 santim 699 lira. Mermer desenli yer sofrası var. Ayakları plastik 70 santim çapında 400 lira. Volta VB4 elektrikli bisiklette geliyor arkadaşlar 19.990 lira. Volta VS1 iki tekerlekli elektrikli moped 32.990 lira. Ve yine Volta'dan 3 tekerlekli elektrikli moped var 46.490 lira. English Home Scotch battaniye çeşitleri olacak. Tek kişilik olanlar 400 lira. Çift kişilik battaniyeler 500 lira. Sıvı geçirmez yastık alezi çeşitleri 79,50. Çok amaçlı askı gelecek 39,50. Kenar korumalı yatak alezi çeşitleri olacak. Çift kişilik olanlar 349 lira. Tek kişilik kenar korumalı alezler var 239 lira. Ve yine English Home'dan yumuşak dokulu banyo paspas seti iki parça ürün 349 lira. Sofra bezi çeşitleri var Ekose desen 140 santime 140 santim ölçüsü var 59,50. Pierre Cardin'den profesyonel saç kurutma makinesi olacak 1000 lira. Kiwi'den şarjlı masa lambası 399 lira. Ve yine Pierre Cardin'den retro model saç sakal düzeltici gelecek 479 lira.
Navia cep telefonu var 128 GB 6000 lira. Televizyonlara da bakalım arkadaşlar. Onvo'dan 43 inç çerçevesiz Full HD QLED Google TV var 10.000 lira. Yine Onvo'dan çerçevesiz 24 inç HD Ready Android Smart LED TV 5000 lira. Samsung'dan 58 inç Ultra HD Smart TV 32.000 lira. High Level'dan da 50 inç çerçevesiz 4K Ultra HD QLED webOS TV 12.500 lira. Philips LED ampul çeşitleri geliyor 79,50. Kiwi'den döner başlıklı diş fırçası çeşitleri olacak 359 lira. Kiwi'den diş fırçası için başlık seti var altılı 179 lira. Seg marka Non-Frost buzdolabı 427 litrelik 20.000 lira. Seg'den 10 kilogram çamaşır makinesi var 1200 devir 14.000 lira. Ve yine Seg'den 7 kilogram 1000 devir çamaşır makinesi 11.000 lira. Mekanik silindirik termosifon da geliyor 65 litrelik 7.000 lira. Kadınlar için desenli düz karışık beşli soket çorap 89,50. Penti'den pantolon çorabı olacak ikili 49,50. Penti'den desenli külotlu çorap çeşitleri de gelecek 119 lira. Power Blue markasından AdBlue gelecek 5 litrelik 199 lira. Motosiklet eldiveni çeşitleri 500 lira. 16 inç takım çantası var 229 lira. Desenli plaj ve piknik sandalyesi çeşitleri gelecek 279 lira. Escamp'ten lüks katlanabilir kamp sandalyesi 1300 lira. Desenli katlanabilir kamp sandalyeleri var 300 lira. Çocuklar için figürlü kamp sandalyesi çeşitleri 279 lira. Uzaktan kumandalı arazi aracı gelecek oyuncak ürün 569 lira. Balık yakalama oyununda var kurbağa model 119 lira. Hayvan çantalı doktor seti çeşitleri 239 lira. Arabalı oyuncak temizlik seti gelecek 299 lira. Aksesuarlı oyuncak bulaşık sepeti var 169 lira. Oyuncak oto taşıyıcı tır çeşitleri 139 lira. Ben Neyim kutu oyunu da geliyor 89,50. Çek kopar boyama kitapları adet fiyatı 25 lira. Hot Wheels tekli araba çeşitleri 99,50. Manyetik yapı blokları 36 parça oyun seti 700 lira. Hatchinimals küçük kardeş ve hayvan arkadaşları 249 lira. Evet arkadaşlar, A101 18 Eylül kataloğunu inceledik. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.